Yine işbaşı. Bugün de bana hiç huzur yok. Şu şehirde nefes almak bile dert oldu bana. Yiğit de açmıyor telefonunda. Instagram'da sabahtan beri onu arayıp duruyorum. Bugün de çok yoğunlar galiba. Bir şey yapmam lazım ama ne? Her gün yeni bir yalan, her gün yeni bir oyun. İnsanların hayatı kimin umurunda? Aa, Yiğit arıyor. Alo. Oh, çok şükür iyiyim iyiyim. Ya Allah korusun diyeceğim de yani kusura bakma. Bir şey oldu sandım da. Onu biliyorum biliyorum. Tamam. Müsait misin? Ha, tamam. Birkaç saat sonra ararım seni. Şu an müsait değilim. İşim var da. Tamam, görüşürüz, bay bay. Oh be, çok şükür son anda. Oh. Ama ne yapmam lazım? Bilmiyorum, neyse.
Neyse ya, konuştum. Dur ben de bir su içeyim bari.
Oğlum her seferinde kapıyı kim kapatıyor ya? Kapıyı kim açık bırakıyor? Devam edelim.
Ha, tamam. Tamam Samet. Ya yok tamam da. Neyse. O konuyu geç. Ne var ne yok. İyiyim iyiyim. Ha ya 9'a geçtim. Hı hı. Hı hı. Tamam. Sen? Hı hı.
Bu arada yani bilmiyorum ama yani hep sesli konuşuyorum. Yani annemler uyuyor. Neyse yapacak bir şey yok artık ya. Hı hı. Bana bak. Sen ne zaman geleceksin? Tamam. Tamam. Tamam, görüşürüz. Hadi. Ulan iş gücü var, Samet de gelemiyor.
Ali Burak ne yapıyorsun? İyiyim kardeş ya, durumumuz kötü.
Evimizde ya bilmiyorum elektrikler gitti. He ya, aşağıda da yol çalışması var. Ondan öyle olmuştur belki. Yani ne bileyim birkaç dakika yani birkaç saate gelir. Neyse. Neyse tutmayayım ben seni, hadi görüşürüz. Tamam.
Oh.
Alo. Ha Samet ne yapıyorsun? Oğlum elektrik gitti, yardıma ihtiyacım var. Oğlum ne yapayım ben acil durum kodunu?
Ne bileyim ben.
Kapat.
Alo. Ha ne yapıyorsun? Efsa. Ya elektriğimiz yok. Sorma ya. Senden bir yardım isteyecektim de mahallede elektriğimiz yok. Her yerde yok. He ya. Hı hı. Acil durum kodu mu? Bende acil durum kodu yok ki Efsa. Tamam. Tamam. Sonra tamam bakarız. Hadi görüşürüz. Ulan bir gıdım bile bir şey yok ya. Elektriğimiz yok ya. Elektrik patladı mahallede. Kimseden de yardım alamıyorum. Bu ne ya? Acaba Yiğitler de ne yaptı? Onu da bilmiyorum. Dur ben bir tekrar arayayım bari. Açmıyor. Neden açmıyor bu? Allah Allah. Yoksa başına bir şey mi geldi? Yok canım ya, işi vardır. Bu nedir iş? Kimseden de yardım alamıyorum. Yiğit'i de tekrar arayacaktım. Aradım ama yok. Üf, açmıyor. Neyse ne yapacağım acaba, ne yapsam? Neyse. Ben bir sokağa çıkayım bari.
Efendim? Ne? Yiğit mi?